Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün öyle bir konunun içine dalıyoruz ki Marvel evreninin efsanevi ilk ailesi beyaz perdeye dönüşünü konuşacağız. Fantastic Four First Step. Hani şu güçlerini kazanmış, kozmik tehditlerle boğuşurken aile olmayı öğrenen o ekip. 1960'ların retro havasıyla gelen bu film sence beklentileri karşıladı mı yoksa bir hüsran mı oldu? Hadi bu sorunun cevaplarını beraber arayalım.
Sero, şimdi Fantastic Dörtlü sıfırdan başlamadı izlediğin üzere. Güçlerini kazanmış bir şekilde geldiler. Ama bu filmde Dünya 828'de geçiyor. Sence bu neden yapıldı? Bu film süper kahraman filmler nasıl ayırıyor?
Yani şöyle, evet, First Step başlığı altında çok katmanlı bir film. Geleneksel bir köken hikayesi değil, direkt aksiyonla, yani kahramanlarımız güçlerini kazandıktan 4 sene sonrasını ele alıyor. Zaten güçlerini kazanmış, ünlenmiş olmuş oldukları haliyle geliyorlar. Evet, evrende tek süper kahramanlar. Bence bu son dönemdeki süper kahraman filmlerinin yorgunluğu için akıllıca yapılmış bir hamle. Çünkü şey geliyor, Fantastic Dörtlü geliyor, uzayda kaza geçiriyor, güçlerini kazanıyor. Artık bunu vermeye gerek yok. 3 tane bundan önce zaten Fantastic Dörtlü filmi var. Ondan dolayı da yani gerekli miydi? Değildi. Bence akıllıca yapılmış bir hamle. Tekrar tekrar ışına maruz kaldılar. Radyoaktif örümcek ısırdı mevzusunu vermeye gerek yok. Süper kahraman oldu ve bunu yapıyor. Bunu vermek daha mantıklı geliyor çünkü artık insanlar onu da biraz görmek istemiyor. Alternatif 1960'lar Earth 828'in estetiği ise bence gayet farklı bir ton olmuş. Çünkü bundan önce iki tane yaptılar ve birbirinin kopyası gibiydi. Ama buradaki verilen o farklı retro fütüristik hava filme daha farklı bir hava katmış. Bu diğer uygulamalardan ayırıyor. MCU'ya farklı bir hava getirmiş. Ondan dolayı da bence bu yapılan hamleler gayet yerindeydi. Filmin güzel yanlarından ikisi diyebileceğimiz bir şey. Bunu ben kendi yani beğendim. Karakterin üç dünyaları ve aile bağlarına ağırlık veriliyor zaten film boyunca. O 60'ların havası da buna bence gayet güzel hizmet ediyor. Neden diyecek olursan filmdeki o gördüğümüz yemek sekansları, Red'le Sue'nun o evde oturduğu sahneler falan aile bağları için bence güzelce düşünülmüş, yazılmış alanlardı.
Biraz aile filmi havası vardı.
Zaten filmi bayağı bir aileye basmışlar.
Aile- <laughs>
Pazar kahvaltısı, pazar yemeği falan var.
Asla kaçmayan pazar yemekleri. Ya o zaman Marvel'ın hani ele aldığı açık bir şekilde gözüküyor filmi yönetimde.
Evet. Ya filmin iyi yanlarından ikisi bu zaten. Birincisi köken hikayesini es geçiyor olması. İkincisi de filmin 1960'lardaki o farklı havası. Zaten filmin başında filmi yükselten alan oydu.
Film hakkında daha konuşacağız. Daha çok fazla şey var da. Ondan önce kısa olarak yönetmen olarak kim var koltukta şu anda?
WandaVision'dan tanıdığımız Matt Shakman var.
Yine bir kontrol edeyim. Aynen, Matt Shakman var. Zaten bütçenin çoğu da oyunculara ayrılmış gibi duruyor. Pedro Pascal, Vanessa Kirby, sonra Joseph Quinn, Ebon Moss-Bachrach. Yani kadronun çoğu zaten bütçenin hepsini yemiş gibi duruyor ama zaten Pedro Pascal'ı falan bu ara çok fazla görüyoruz.
<laughs> Filme pek bir şey kalmamış gibi.
Diğer videolarda da söyledim. Bu ara Hollywood'da elinizi attığınız yer ya Pedro Pascal'a ya da Robert Pattinson'a denk geliyor ama işin hakkını veriyorlar.
Şu anda bayağı revaçta zaten.
Evet. Revaçta ama yani bu film açısından bakacak olursak karakterler o kadar şey miydi? Aile bağları açısından evet ama kendi motivasyonları açısından bazı soru işaretleri yaratıyor.
Filmde zaten birçok aile bağında ilgili cümleler göreceğiz. Yeğenine dokunuyor. İşte ağla onu yok et. Hani aileye kimse dokunamaz. Biraz Vin Diesel mantığıyla. Peki şimdi biraz spoilerlı bir soru soracağım. Galactus'ta dev bir kozmik tehditle karşılaşıyor. Film zaten göreceğiz. Peki Franklin'in doğumu, güçleri, uyanışı sence bu filmde yeterli bir yer aldı mı?
Yani Franklin'in doğum sahnesi bence farklı ve şeydi ama biraz zoraki gibi geldi. Bir de şöyle bir şey var. Filmde Galactus'un verilişi biraz şeye gitti ama ilk önce şuna değineyim. Notlarımı tekrar bakayım. Galactus'un gelişi sadece gelişinden ibaret değil. Filmin asıl kalbi Fantastic Four ailesi olarak tehdite karşı nasıl bir araya geldiği, neleri feda edebildiğini gösteriyor. Filmin zaten bir sahnesinde Sue çıkıyor, bütün dünyayla konuşuyor ya. Ne sizden vazgeçerim ne kendi oğlumdan diye. Bu da zaten adını sen getir, fedakarlığı, aile bağlarının işlenmesinde derin bir bölüm oluyor. Yani ama şöyle bir şey var bir de. Galactus'un bulunduğu bölümde Galactus'un iç motivasyonunu yeteri kadar verememişler. Galactus yani bir kozmik varlık. Dünyaları yemekle lanetlenmiş. Ama bir yandan da asıl amacı bu şeyden kurtulmak.
Lanetten kurtulmak.
Lanetten kurtulmak istiyor ama bunun motivasyonunu film boyunca veremiyor. Franklin'i istiyor ama niye istiyor?
Orada
Yerine varis olarak diyor. Ama neden varis arıyor? İşte bu motivasyonu tam anlamıyla veremedikleri için orada bir soru işareti oluşuyor. Bu da ister istemez Galactus'un motivasyonunu yoran bir bölüm oluyor. Franklin'in de o gelişim süreci yani ya bir bebek olduğu için çok fazla bir şey bekleyemiyorsun ama bence yeterliydi. Ama şöyle bir şey var. Evrende çoğu varlığa tek atacak bir bebeği çok yavaş göstermişler.
sadece doğdu, Sue'nu kurtardı. Ama yani o filmdeki sanki bazı sahneleri birazcık hızlı çekilelim de filmi sona getirilmişmiş gibi değil miydi?
Ya şöyle bir şey var. Filmin bir yarım saate daha ihtiyacı varmış. Konuyu bir yarım saatte anlatırlardı.
Biraz kısa sürmüş gibi, hani 1 saat 55 dakika, çok fazla aceleye gibi.
Aceleye gelmiş gibi.
Yani izlerken tam burada yükseleceğiz derken mesela uzay sahnesi var. Uzay sahnesinde tamam film artık akışa geçti, başlıyoruz hani o istediğimiz aksiyonu alıyoruz derken Dünyaya dönüyorlar. Yine post. Hani yine bir hazırlanma.
İşte hızlıya gelmiş biraz yani. Bir şöyle bir şey var, zaten 1 saat 55 dakika diyorsun. Bunun 10 dakikasını düş. Jenerik akışı, cart, curt, post kredi sahneler. Zaten filmi 1 saat 40, 44 dakika kalıyor. Bir yarım saat daha yese yermiş.
Peki <laughs> en çok etkilenen sahne neydi senin için?
En sondaki bebek arabası, bebek koltuğu bağlama sahnesi benim için muhteşem bir eğlenceydi. Yani filmin en şey böyle anlamsız ama izleten sahnesi bana orası geldi.
Beni uzaydaki o işte hani çekim ivmesinden alacağız. Orada öyle gideceğiz dünyaya, o hızla varacağız sahnesinde bir tek bebek doğum sahnesiydi.
Yani ben oralara çok şey yapma. Böyle eğlence aradığım bir sahne olduğunda aklıma direkt orası geliyor. Ama filmin genel olarak yani havası ve görseli beni doyurdu mu? Yani doyurdu. Bazı CGI bölümleri çok zayıf ama yine de yetiyor.
Ya uzaydaki sahneler mükemmeldi bence. Hele hani spoiler olarak diyeceğim ama orada hani bebeği alma şekli, hani orada son saniyede bırakma, orada bir gerildim. Hani bir heyecan verdi ama
Yani şundan dolayı benim için Galactus'un bazı bölümleri şey gibi,
geçiştirilmiş yani. Hani artık
video oyunu gibi. Yani şey Marvel oyun yaptı da onu mu izliyorsun gibi oluyor.
bir de şey Android'de bir şey gördüm, oyun. Daha çok ilgimi çekti. <laughs> Yalan yok.
Yani garip bir tonu vardı ama CGI bazı bölümlerde çok başarılı, bazı bölümlerde çok şeydi. Manhattan'da geçiyor film zaten. O 60'lar havasını veya kostüm, sahne olsun bence gayet yerindeydi.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Zaten Fantastic Dörtlü'nün o muhteşem arabası da bence 60'lara yani fütüristik bir araba ama 60'lar havasında. O ayarı çok güzel tutturmuşlar o konuda veya evin içindeki o teknolojik olsun, robotlar olsun.
Kesinlikle. Ya
Bence gayet hem 60'lar hem de teknoloji havasını gayet güzel yakalıyor.
kesinlikle yaşanır dediği bir ortamdı ama işte. Peki toparlarsak
Ama şöyle bir şey var. Şeye nasıl gelecek? Şimdi son post credit sahnesi var. Post credit sahnesinde Doktor Doom'u da görüyoruz. Doktor Doom'un gelişinde nasıl olacak? Yani Franklin'de Doktor Doom'u görüyoruz. Zaten Thunderbolts'un final post credit sahnesinde de Fantastic Dörtlü geliyor. Doomsday'e nasıl bağlanacak artık? Yavaş yavaş onu da merak ediyoruz.
biraz o sanki zoraki bir bağlama gibi olmuş. Hani mecburiyetten bağlayacağız ama buradan bağlamışız gibi bir sahne miydi?
Yo bence yani zaten Fantastic Four dörtlü şey Fantastic Four'un çizgi romanlarında da en büyük rakiplerinden biri Doktor Doom. Bir yerde de getirmeleri gerekiyordu. Getirdiler ama sadece bir maskeyle pelerin görmektense İnsanlar Robert Downey Jr. bekledi ama maalesef ki veremediler. Çok para. Özetle Fantastic Four First Steps güçlü oyuncu kadrosuyla aileye odaklanan yaklaşımıyla süper kahraman türünde sağlam bir yer edinmeye çalışıyor. Hikaye ve kötü adam derinliği konusunda bazı çekinceler olsa da görsel olarak film doyurmaya yetiyor. Yakalanamayan çizgi bence sadece kahramanları ana evrene atmak için yapılmış bir film gibi duruyor. Ama şöyle bir şey var. Filmin diğer filmlerden de bağımsız olması izlemenizde, eğlence yaşamanızda, rahatlamanızda herhangi bir sorun yaratmıyor. Arkada da dursa yine izleyebileceğiniz bir film. Hikayenin bağımsız bir iş olması bizler için yorucu olmamayı gayet güzel sağladı. Fakat bölümler arası düşüşler yer yer hissedilmeye de devam ediyor. Özetle siz bu filmi izlediniz mi? En çok hangi oyuncunun performansını beğendiniz? Doktor Doom'un gelişi sizi de heyecanlandırdı mı? Yorumlarda benimle ve diğer sinema severlerle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.